Şuradan koşacağız. Hava mava da güzel ama ha, böyle tam. Şöyle duvara yaslayıp Günay'ı.
Selamünaleyküm, gitmeyin oraya.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha.
Oraya gitme oraya <laughs> amına kutu.
Merhabalar.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Bebeği aldın mı bebeği?
Oğlum niye geldi demiyorsunuz?
Şunu açmak için.
Yani şu an bizi saldırmıyor bence ya. Bakın bir denesen saldırıyor mu diye bir baksana.
Tam duracağım.
Siktim seni.
Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar hayatın gerçeklerine. Paco arkadaşa bakıyor musunuz? Bir bakın, tipsiz orospu çocuğu.
Bana saldırırsan ananı avradını.
Bence o farklı bir şey. Bak.
Ananı avradını.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Hayırlı işler bol güneşler, hayırlı işler bol güneşler. Yine karşıma çıkarsan küfür ederim.
Ben odun buldum. Odun
A few moments later.
Sikeyim senin orospu.
A little longer than a few minutes later.
Tam odunları getir kanka, odunlar çok önemli.
Ananı sik ya. <laughs>
Al kırdım kırdım.
Ya yeter yeter. Amını Ananı sikerim senin, neredesin? Gel götün yiyorsa gel lan orospu çocuğu, bağırma bana.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.